Evet, bugün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi bir. Mis gibi bir havada. <laughs>
Temmuz'un ortasındaki hava.
Evet.
Ah! Ay!
Üşüdüm.
Ay donuyorum.
<laughs> Of of, bu ne? Kaçıyor kaçıyor. Kaçın kaçın.
Seyir terasındayım, kapatıyorum, çok soğuk.
Oo. Of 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 of. Ah Allah.
Gel. Onur, Onur fazla zıplama.
Tamam hadi görüşürüz.
Ah. Oh, üşüdüm. <laughs> Oo. Ha, içime atlet bile giymedim. Allah, fırtına geliyor. Hadi gidiyoruz artık. Hadi hadi. Aa. Şimdi dedik ki burayı bir gezelim, görelim istedik. <laughs> Dedik hava da güzeldir dedik. Temmuz'un yirmi dördü. Öğle vakti bir de. Yani e, <laughs> hiçbir şey demiyorum. Hadi gidelim.
Donuyorum.
Evet arkadaşlar, böyle yüksek gerilim hatlarının dibinde ne işim var diyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Mağlova kemerine geldik. Ee, buradaki yoldan, kenardan şimdi kemere doğru ineceğiz. Bayağı bir heyecanlıyım. Buradan gidiliyor. Şimdi patikayı takip ettik. Kemer göründü ama ne kemermiş, ne kadar güzel ya. Vay be. Ali Bey Barajı. Üzerinde Mağlova su kemeri, Osmanlı kemeri. Mimar Sinan yapmış bunu. İnsanlar var şurada, küçük küçük gözüküyorlar. Diğer taraftan da geliniyor ama orada araba gelmiyor oraya kadar, dibine kadar. Oradan yürüyerek gelmen gerekiyor. Bir üç beş kilometre falan bir yürüyüş mesafesi varmış. Biz de dibine kadar gelmeyi tercih ettik. Çünkü hava yağmurlu, bayağı bir ıslanırdık. Çok güzel ya. Burası biraz dar bir yol. Şunu çıkartayım artık. Heh. Evet, gördüğünüz gibi şeye indim. Kemerin kenarına indim. Muazzam bir şey ya. Çok güzel. Şöyle baktığımız zaman kurumuş. Şöyle göstereyim. Efendim. Geliyorum. Evet, kupkuru. Şu tarafı da göstereyim. Nedense su yok ya, kurumuş. Şimdi biraz daha gidersek hani buradan sonuna kadar gidebilirsin ama bak şöyle kırıklar falan var. Ya ben risk almayı seven bir insan değilim. Bir de e, hastalığı geçirdikten sonra, hastalık dediğimi tahmin ediyorsunuzdur, koronavirüsü atlattıktan sonra bende bir baş dönmesi falan başladı. Böyle yolda yürürken bazen yalpalıyorum, başım falan dönüyor. Eskisi kadar dengeli yürüyemiyorum yani, ne olur ne olmaz. Ben böyle kenarlardan falan yürümeyeceğim çünkü kemer gerçekten yüksek, bayağı yüksek. Duvarlara geldik.
Vay be.
Hadi ben gidiyorum.
Kayınbiraderim de yanımda.
Sen önden mi gitmek istersin?
Önden sen git. Sen rehberimiz ol.
Tamam. Yürüyün Tellioğulları.
Yürüyoruz efendim. Paşam. Siz önden gidin paşam.
Eyüp yavaş yavaş in bak, bir yuvarlanırsın suya düşersin, boğulursun sonra.
Ha, Eyüp tutamayız, kurtaramayız seni.
<laughs> Eyüp de korkutalım böyle. <laughs>
<laughs>
Ben kendime değil de.
Dur bacaklarım titriyordu. Gülmekten. <laughs>
Çok ayıp değil mi ya? Allah'ınızı seviyorsanız ya.
Güzel fotoğraflar çekebiliyor musun canım aşkım?
Çekiyorum evet. Çok güzel bir yer burası.
Hmm.
Geç senin fotoğrafını çekeyim hatta şöyle.
Tamam.
Aram iyi bir fotoğraf olarak.
Bu ne ya, muska mı bu?
Elleme elleme elleme.
Buraya büyü atmışlar.
Elleme enişte bırak.
Oo, buraya büyü yapıp atmışlar. Vay be. Vay be. Büyü. Kara büyü. Muazzam bir yapı ya. Yanına gelince daha da güzel gözüküyor. Daha büyük, ihtişamlı duruyor. Vay be. Bir su kemeri işte. Su geçirmek için neler yapıyor insanlar ya. Su ne kadar önemli. <laughs> Burayı görmeniz lazım. Bak şu demire dikkat edin. Ayak takılıp düşmesin.
Tamam.
Şöyle demir falan var. Mıh, mıhlamışlar burayı. Burada ateş yakmışlar. Semaverciler falan var herhalde, böyle ateş yakıyorlar. Yukarıda çay satan birisini görmüştüm. Burası çok güzel. Birazdan fotoğraf çekileceğiz burada da şu kadrajın boşalmasını bekliyoruz. Burada çok güzel bir perspektif var. Kapılar böyle üst üste kemerler. Sonuna kadar gözüküyor dümdüz.
Bence kesinlikle geldiğimize değdi. Bu arada ben buradan bahsedeyim biraz. Burası yani bulması biraz zor. Ben konumunu açıklamalar bölümüne atarım bunun. Bir tane giriş kapısı var. Ee, aslında basit ama bilmek lazım. Kemerburgaz Kent Ormanı diye geçiyor. Kent Ormanı'na girdikten sonra, giriş on beş lira bu arada. Ee, girdikten sonra Mağlova Kemeri tabelalarını takip ediyorsunuz. Her yerde tabela var.
Dev arı var.
<sighs> Arılar geldi. Şimdi Süha Arın'ın bir belgeseli var. O belgeselinde İstanbul'un su yollarını, su kemerlerini gösteriyor. Çok güzel belgesel, tavsiye ederim. Rahmetli Süha Arın. Onun çektiği belgeselde bunun içerisinden suyun aktığını gösteriyor. Şimdi az önce baktım, siz de gördüğünüz kuruydu. Bildiğim kadarıyla hala çalışıyor olması lazımdı. Demek ki var bir, belki bakım var, belki başka bir şey var. O suda olsaydı size göstermek isterdim. Şimdi burada bir de böyle bir kule var. Seyir terası mı diyelim, gözetleme kulesi mi, kuş gözlem kulesi mi, ne derseniz deyin. Bayağı yüksek. Şimdi bunun tepesine çıkacağız. Kaç basamak sayalım mı? <laughs>
Bir.
Ağaçlara bakın. Ağaçların seviyesine geldik. Bak seni ağaçların seviyesine çıkardım.
Çok güzel ya. Hep aşağıdan bakıyoruz. Biraz da yukarıdan bakalım.
Evet yahu. Aa, buradan baraj ne güzel gözüküyor.
Evet. Çok güzel ya.
Evet. Baksana bir aşağı.
<laughs> Heyecanlandım. Bakamıyorum hatta.
Of, bu ne böyle?
Oh.